Gençlerimizin, çocuklarımızın, bütün milletimizin 23 Nisan bayramını tebrik ediyorum. Huzur, sükûn içerisinde ve daima mutluluk getiren bayram olsun inşallah.
Efendim biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı seçimleri yaklaşıyor. Bir yorumunuz olur mu?
Herhalde onun yeri burası değil.
Nasıl bir aday olmalı sizce peki?
Onu vakti saati gelince şartların icap ettirdiği biçimde ilgililer ve halk bir şekil verirler. Hiç merak etmeyin, her şey yolunda gider.
Teşekkürler.
Evet.
Efendim son bir sorumuz var.
Tabii o günler çok acı, zor günlerdi. O günleri esefle, acıyla karşılıyoruz.
Başbakan Erdoğan'ın taziyesine ne söylersiniz efendim? Yıllar sonra taziye dileklerini iletti çünkü.
Kişisel hakkıdır.
Çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Ezinci.